İyi ki varsın.
Mutlu yaşlar.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Mutlu yaşlar.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Mutlu yaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in ikinci sezon spoiler bilgileriyle karşınızdayız. Alya Kanada'ya gitmeyecek. Cihan'la birlikte konağa dönecek ve kısa bir zaman atlaması yaşanacak. Cihan ise Mine'yi kovacak. Mine Ecmel ile ittifak olacak. Cihan ve Alya'nın arası bozulmayacak. Kaya ile İpek ise evlenecek fakat ilerleyen bölümlerde boşanma yaşanacak. Kaya İpek'e aşık olmaya çalışsa da alınmayacak. Zerrin'i unutamayacak. İpek ile ayrıldıktan sonra ise İpek'in babası Kaya'ya bela olacak. Zerrin ve Kaya sezon